Merhaba gençler. Kırılmanın kalan konusundan devam edelim isterseniz. Ee, çok küçük bir kısmımız kaldı. Umarım herkes genel kuralları öğrenmiştir. Çoktan aza giderken ışığın uzaklaştığını mesela biliyordunuz, normalden uzaklaştığını. Şimdi bununla ilgili birkaç özel durum var. Bundan bahsedeceğim. Işık, şurada bakın ışık çıkışı, ışık ışınlarının çıkışı. Işık ışınları çok yoğun ortamdan az yoğun ortama giderken normalden uzaklaşır. Daha büyük bir gelme açısıyla gelirse daha da uzaklaşır. Daha da büyük bir gelme açısı olduğu zaman o kadar uzaklaşır ki artık tam yüzeyleri ayıran çizginin üstünden geçer. Biz de buna yüzeyi yalayarak geçme diyoruz. Bu da gelme açısı öyle bir değer alır ki biz ona e, sınır açısı diyoruz. Kırılma açısının doksan derece olduğu sıradaki gelme açısı değerine sınır açısı denir. Ve bu durumda e, ışık yüzeyi yalayarak geçer. Burada hala kırılma söz konusu. Eğer bu sınır açısından daha da büyük bir açıyla gelirse o zaman ışık ışınları diğer yüzeye geçemez. Saydamdan başka bir saydam yüzeye geçemeyip tam yansımaya uğrar. Işık ışınları buraya çarpar ve geri yansır. Bundan e, tıpta çok yararlanıyoruz. Mesela e, tıpta kullandığımız cihazlarda, endoskopi gibi cihazlarda ya da fiber optik kablolarda, fiber internetten bahsediyorum. O fiber optik kablolarda tam yansıma özelliğinden yararlanılır. Serap olayı, yani çölde gördüğümüz serap olayı da bir tam yansıma olayıdır. E B A'da videoları var, bunu izleyebilirsiniz görüntülü olarak. Tekrar ediyorum, ışık ışınları öyle bir açıyla gelir ki kırılan ışın yüzeyi yalayarak geçer. Kırılma açısı doksan derece olur. Kırılma açısının doksan derece olduğu sıradaki gelme açısı değerine biz sınır açısı diyoruz. Ve kırılan ışın yüzeyi yalayarak geçti. Bir örneğimiz var, hemen bakalım. K ortamından L ortamına gönderen ışın şekildeki gibi yol izliyor. Bu durumda bakın yüzeyi yalayarak geçmiş. O yüzden X'in ne olması lazım? Kırılma açısı doksan derece olduğunda yüzeye yalayarak geçtiğinde tam sınır açısıyla geliyor demektir. X sınır açısıdır. K ortamı L ortamından daha kırıcıdır. Bu olay ne zaman gerçekleşirdi? Burada bilmemiz gereken temel şey şu. Bu sınır açısı ve tam yansıma olayı ancak ve ancak çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçerken olur. O yüzden de K ortamı L ortamından daha kırıcıdır. Çok yoğun çok kırıcı demek, az yoğun az kırıcı demek. Yani yoğunluğu fazla, yoğunluğu az. O yüzden doğru söylüyor. Bu daha kırıcı bir ortam, bu az kırıcı bir ortam. Gelme açısı artarsa, biliyorsunuz geniş gelme açısı sınır açısından daha da büyük bir açıyla olursa o zaman bu yüzeye geçemeyip tam yansıma olur, tam yansıma olur demiştik. O yüzden tam yansıma yapar, daha büyük açıyla gelirse doğru. Neler doğruymuş? bir, iki ve üç.